Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte C ile sıfırdan ileriye programlama derslerinin beş nokta bir nokta sekizinci ders videosunu çekiyoruz. Bu videoda genel ve yerel değişken tanımlamalarından bahsedeceğiz. Şimdi bir bismillah deyip projemizi oluşturalım. Konsolu seçtik her zamanki gibi. İleri diyorum. C'yi seçiyorum buradan. beş nokta bir nokta sekizinci ders olduğu için beş nokta bir nokta sekiz yazdım. Finish diyorum. Ve buradaki search'ün içerisinden main C'nin içerisine giriyorum. Şimdi bir include işlemi yapalım. Standart, her zamanki gibi artık standartlaşan standart giriş çıkış kütüphanemin başlık dosyasını buraya ekliyorum. Int main yazarak ana fonksiyonumu oluşturuyorum. Ve buraya return sıfır yazarak da bu fonksiyonu sıfır olarak döndürüyorum. Şimdi şöyle bir sözel ifadeyle anlatmak gerekirse bizim bu yerel değişkenlerimiz olsun ve genel değişkenlerimiz olsun. Yerel değişkenlerimiz şunlar oluyor. Biz bir scope içerisinde şu süslü parantez scope dediğimiz şeyler, yani şunlar. Bunların içerisinde bir değişken bildirimi yapabiliyoruz ve bu değişken sadece bunun içerisinde kullanılıyor. Aynı şey fonksiyon içinde de geçerli. Fonksiyonların içerisinde veya parametre olarak bir yerel değişken tanımlarsak bu fonksiyon kullanıldığı sürece kullanılıyor ve sadece o fonksiyonun içerisinde kullanılabiliyor. Onun haricinde kullanılamıyor. Yani ne oluyor? Mesela biz yerel değişken olarak şu scope'un içerisinde bir a değişkeni tanımlayalım. Bu int tipi olsun. dört byte tutsun hadi. Şimdi biz bu a değişkenini tanımladık. A değişkenini tanımladığımız noktadan şu noktaya gelene kadar, yani scope'un sonuna gelene kadar hafızada tutuyor. Scope'un sonuna geldikten sonra bunu hafızadan siliyor ve orayı temizliyor. Aynı şey fonksiyonlar için de geçerli. Genel değişkenlerse bütün scope'ların üstünde tanımlanır. Yani nasıl biz include'u her şeyin başında tanımlıyorsak, hiçbir fonksiyon içerisinde yazmıyorsak, aynı şekilde genel değişkenlerimizi de bu noktalara tanımlayabiliriz. Ve böylelikle bu genel değişkeni bütün programda kullanabiliriz. Şimdi kodlarımızı yazalım. Bunu nasıl anlatabiliriz? Mesela burada bir int a ifadesi oluşturalım. Bu otuz dört olsun, hadi İstanbul. Aynı şekilde bir tane daha int a oluşturmak istiyorum ben burada. Ve bu da altmış dokuz olsun, bizim memleketin plakası. Çalıştırdığımız zaman böyle bir hata alacağız. Çok normal bir şekilde daha önceden bir a tanımlaması yaptık. İkinci kez a tanımlaması yapmamıza izin vermiyor. Ancak burada biz bu scope'u kullanarak ikinci bir a tanımlamasını bu scope'un içerisinde yaptığımız zaman bu normal bir program gibi çalışıyor. Hatasız.
Şimdi peki şunu da görelim. Bu print f koyalım. Print f'imizin içerisinde a değer bir diyorum. Bunu yüzde d ile a değerini bastıracağım. Aynı şekilde ben bunun hafızadaki yerini de görmek istiyorum. Buraya da bir ampersand koyuyorum. Yeri bir diyorum. Şimdi bunu kopyalayayım. Bunu bu tekrar şu şekilde koyayım. Buna iki diyorum. Buna da iki diyorum. Ve aynı şekilde şuna üç diyeyim. Buna da üç diyeyim. Şimdi bunu yapmamın sebebi şu. Hatta çalıştırdığımız zaman oradan beraber inceleyelim. Şimdi bunu çalıştırdık. Tabi bunların hepsi benim istemediğim şekilde yan yana geldi. Şunları bir ters slash koymamız lazım. Şöyle şuraya koyalım. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya ve buraya da bu şekilde koyduk ve çalıştıralım. Evet, şimdi çok daha temiz geldi. Şimdi bunu buraya alayım. Kalemimi tekrardan açayım. Şimdi ben burada bir A değişkeni tanımladım. Buna da otuz dört değerini atadım. Bakın bunun hafızada tuttuğu yerde altı milyon dört yüz yirmi iki bin üç yüzüncü göze bunu koymuş. üç yüzüncü gözden başlıyor. otuz dört değeri burada. Şimdi yine aynı şekilde burada bunun adresini gösteriyor bize. Çünkü aksi belirtilmedi. Ama burada artık biz yeni bir A değişkeni tanımladık. Değeri altmış dokuz olsun dedik. Buna bakın bu sefer hafızadan farklı bir göz verdi. Yani bunu hafızada farklı bir yere koydu. Ve bu artık farklı bir değişken. Yani aynı ismi taşıyor ama farklı bir değişken. Bu başlatıldığı noktadan bittiği scope'a kadar her türlü işlemi bunun üzerinden yapacaktır. Çünkü artık burada farklı bir A var ve bu program bu A'yı kabul ediyor. Mesela ben burada A değeriyle başka bir değeri toplasam da bunun içerisinde bu değerleri toplayacak ve bastıracak. Bu noktaya geldikten sonra artık buradaki A değerini tekrar referans olarak alacak. Şimdi bakın burada printf ve printf işleminde değerle yerini bastırdığımız zaman da bu sefer tekrar ilk baştaki noktasına geldi. otuz dördü bastırıyor ve hafızadaki göz olarak da üç yüzüncü gözü bastırıyor. Artık buradaki değişkeni sildi. Kullandı, işini bitirdi ve sildi. Şimdi peki başka bir gösterim yöntemi yapalım. Fonksiyonlarda bu iş nasıl oluyor diye. Şimdi iki tane fonksiyon oluşturalım. Void tipinde olsunlar. Bu fonk bir olsun.
Aynı şeyi şöyle kopyalayayım. Burada bir int a ve b olsun. Burada da tabi bunun ismini de değiştirelim. Func iki yapalım bunu. Func iki olsun. Burada da a ve b'yi bastırmaya çalışalım. Printf a ve şöyle yaparsak yüzde de bir tane daha yüzde de koyalım. Buraya da a ve b'yi bastırmaya çalışalım. Şimdi bunu denediğimiz zaman bize bir hata verecek. A ve B'nin nerede olduğunu göremiyor. Çünkü bu scope'un içerisinde tanımlandı bu A ve B. Burada A ve B'yi bulamıyor. Aynı şey şu şekildeki parametreler için de geçerli. Ben buna bir parametre olarak int A ve int B'yi oluşturdum. Yine bunu çalıştırmak istediğim zaman bana hata verecek. Çünkü bu fonksiyon içerisinde kuruluyor. Hatta şu int A ve B'yi tekrar böyle alayım. Şimdi bazı arkadaşlar şu sebepten dolayı olduğunu da söyleyebilirler. Bunları da böyle koyduğumuz zaman yine çalışmadığını görecekler. Çünkü zaten burayla hiçbir alakası yok. Tabii şunlar noktalı. Hop. Hop. Ah, tamam. Şimdi burayla alakalı olduğunu zaten düşünmek çok yanlış olur. Çünkü buradaki noktadan geliyor hata. Şimdi bunu nasıl yapabilirdik? Bu şekilde bir tanımlama yapsaydık onun yerine. Burada kusursuz bir şekilde alacaktık. Şimdi bunlara da şöyle diyelim. Void ya da func ya da doğrudan iki diyelim. iki olsun bu. iki yer olsun bunun adı da. Şunları da bir ters slash n koyalım. Buraya da bir ters slash n koyayım. Ve bunların da yerini bastırayım. Şimdi bu da bir genel değişken tanımlaması olsun. Aynı şekilde pardon buraya bir diyeyim. Buraya bir dedim. Buralara da main diyerek bunları bastırayım. Şimdi bunu çalıştırdığım zamansa bakın birincide sıfır sıfır geldi. Herhangi bir değer vermedik çünkü random bir değer atadı. Bellek gözündeki adresi A'nın, bellek gözündeki adresi A'nın her yerde bakın gördüğünüz gibi aynı adreste çağrılıyor. Burada doksan iki, doksan iki, kırk iki, kırk üç. Arkadaşlar şimdi buna baktıktan sonra isterseniz bir de şöyle bir deneme yapalım. Bakın bunu genel olarak belirtmiştik. Şunu bir kopyalayalım. Bunların hepsinin içerisinde bunu oluşturalım. Sonra da bu yerlere tekrar bu şekilde bastırmaya deneyelim. Şöyle alalım.
Bunu da tekrar böyle koydum. Bunu buraya kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve yine bunu da bu şekilde kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum. Şimdi ne yapmış oldum? Genel bir değişkenim var. A ve B. Bu scope, bunun benzerini az önce yapmıştık scope içerisinde zaten. Bu scope'un içerisinde oluşturduğum A ve B değişkenlerin nasıl olduğuna bakacağım. Ee, burada da A ve B değişkenlerimi oluşturdum. Şimdi büyük bir ihtimalle karşımıza nasıl bir tablo çıkacak? Bu A ve B değişkeninin normal olması gerektiği gibi birinci durumlarda hepsinin yeri aynı gelecek. İkinci durumlarda ise buradaki oluşturduğu geçici e, değişkenler için adreste farklı adreslerle karşılayacağımızı söyleyebiliriz. Böyle bir çalıştıralım. Daha iyi bir şekilde görelim bunu. Şimdi bakın sıfıra sıfır değişkeni bu genel. Şu ikisi şu taraftan çizdiklerim genel değişkenlerimiz. Şu da genel. Ondan sonra bu da genel. Bunlarsa yerellerimiz. Bunlar aslında genel ve yerel de yazabilirdik ama neyse bir daha vakit kaybetmeyelim. Ee, şimdi bakın burada sıfır otuz sekiz, şey pardon sıfır seksen sekiz, sıfır doksan iki, sıfır doksan iki, sıfır seksen sekiz. Bunlar genellerim. sıfır doksan iki, sıfır seksen sekiz bu da genel. Ha, burada bir problem yok. Şimdi buna random bir değer atadı. Belirttiğimiz fonksiyon içerisinde bu F birdeki tanımladığımız A B B, bu F iki bu da main içerisinde. Şimdi buraya baktığımız zaman yer olarak iki yüz kırk sekiz görüyorum, iki yüz elli iki görüyorum. Burada da iki yüz elli iki görüyorum. Burada da iki yüz kırk sekiz görüyorum. Şimdi bunun sebebini sorabilecek olan arkadaşlar olabilir. Bunu birazdan açıklarız. Bakın burada daha farklı iki yüz doksan altı ve üç yüz değişkenleri var yer olarak. Burada da farklı bir değişken atamış bunu. Şimdi buradaki ikisinin aynı gelmesinin sebebi büyük bir ihtimalle şu. Bu fonksiyonu kurdu. Bu fonksiyon içerisinde A ve B'yi create etti, oluşturdu. Bu fonksiyonla işi bittikten sonra hemen burası boşalmışken o A ve B'yi burada tekrar create etti. Bu yüzden buradaki bellek adresleri aynı olarak geldi. Şimdi bu nokta ile ilgili artık farklı söyleyebileceğimiz bir şey kalmadı sanırım. Genel değişkenlerle yerel değişkenler bu şekilde. Bundan sonraki videomuzda da ön bildirim ekleri hakkında böyle kısaca bir video çekeriz. Çünkü orada bazı noktalar var. İleriki süreçte daha net e, kullanacağımız, daha fazla kullanacağımız ve kısa kısa bir bilgilendirme yaparız onlarla ilgili. Geri geldiği zaman yine daha detaylı bir videoda onlar hakkında da çekeriz. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin.